Merhaba, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi uzun süredir telefon ve bilgisayarlara vergi indirimi bekleniyordu. Vergi indirimi adıyla çıkmadı. Telefon ve bilgisayarlara destek adı altında çıktı ve bugün Cumhurbaşkanı tarafından açıklandı. Baştan söyleyeyim, muhtemelen hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Ama destek destektir. İlla bu destekten faydalanacak arkadaşlarımız olacaktır. Önce hemen detaylara bakalım. Ardından şu cihaz alınır, bu cihaz alınır diyerekten birkaç tane telefonun adını söyleriz. Şimdi öncelikle örgün eğitimdeki üniversiteli gençlerimize diyor. Yani açık öğretim olmayacak. Üniversiteli gençlerimize dediğine göre burada yüksek lisans ve doktorayı da kapsıyordur diye düşünüyorum ama ayrıca söylemediler. Bakanlık tarafından bunun detayları açıklanacaktır. O yüzden hani üniversiteli gençler diyoruz. Lisans, yüksek lisans, doktora, ön lisans bunların hepsini kapsayabiliriz. Ama diyorum bunun detaylarının açıklanması gerekiyor, haberiniz olsun. Fiyatı dokuz bin beş yüz liraya geçmeyen cep telefonu ve bilgisayarda beş bin beş yüz T L tutarına kadar destek vereceğiz. Ve ayrıca şunu diyorlar. Bu cep telefonunun piyasa fiyatının yüzde kırk dört nokta dördüne, bilgisayar tarafında da bilgisayar piyasa fiyatının yüzde on altı virgül yedisine varan bir oranda. Şimdi burada ince detaylar var. Diyelim ki bir tane dokuz bin beş yüz T L telefon aldınız. dokuz bin beş yüz T L'de laptop aldınız. Ben burada size anladığımı anlatıyorum. Bakanlık detayları açıklar. Belki başka şekilde olur. Diyelim ki siz dokuz bin beş yüz T L bir telefon aldınız. dokuz bin beş yüz T L'nin kırk dört virgül dördü dört bin iki yüz on sekiz T L. Bu aklınıza bulunsun. Yanında da dokuz bin beş yüz T L bir bilgisayar aldınız. Bilgisayarın da yüzde on altı virgül yedisi bin beş yüz altmış sekiz T L ediyor. Burada diyor ki beş bin beş yüz T L'ye kadar destek vereceğiz. Bu ne demek? Mesela siz hem bilgisayar aldınız hem laptop aldınız dokuz bin beş yüz T L üst limitten. Biz diyor ki telefonun yüzde kırk dört virgül dördüne destek veririz ama bilgisayarda yüzde on altı virgül yediye kadar destek veririz. Yani siz bu ikisini aldığınızda beş bin sekiz yüz T L indirim değil beş bin beş yüz T L indirim alacaksınız. üç yüz T L'lik bir kesinti oluyor bilgisayar tarafında. Ama yine altını çiziyorum, ben anladığımı söylüyorum. Bakanlık başka detayı açıklar, onu bilemem. Diyelim ki siz sadece bilgisayar aldınız. dokuz bin beş yüz T L'ye bir bilgisayar aldınız. dokuz bin beş yüz T L'nin yüzde on altı virgül yedisi bin beş yüz seksen altı T L. Siz burada telefon almadığınız için beş bin beş yüz T L'lik limitin içerisinde olduğunuz için bu bin beş yüz seksen altı T L'lik desteğin tamamını alacaksınız. Yani iki tane ürünü aldığınızda öncelik telefon tarafında, öncelik olarak telefonun parası ödeniyor. Telefonun parası ödendikten sonra bilgisayar tarafında yüzde on altı virgül yediye kadar destek var. Mesela siz dokuz bin beş yüz T L'lik bir telefon aldınız. beş bin T L'lik de bir bilgisayar aldınız. beş bin T L'nin yüzde on altı virgül yedisi sekiz yüz otuz beş T L. Telefon tarafında da dört bin iki yüz T L'lik bir indirim vardı. beş bin T L'lik bir indirim oluyor. beş bin beş yüz T L'yi geçmediğiniz için iki üründen de söylenen oranlarda indirim alabiliyorsunuz. Durum bu şekilde. Benim bu anlattıklarım paylaşılan görselden anladığım kadarıyla. Bakanlık ayrı bir detay açıklar, onu bilemem. Bir de şimdi burada önemli bir detay var. Piyasa fiyatı deniyor. Piyasa fiyatından ne anlamamız gerekiyor? Bakıyorsunuz üçüncü parti bir sitede Samsung'un A yirmi dördü sekiz bin beş yüz T L'ye satılabiliyor. Ama Samsung'un orijinal sitesinde dokuz bin T L veya on bin T L. Burada şöyle bir sıkıntı var. Piyasa fiyatı olarak biz nereye alacağız? Yüksek ihtimalle orijinal sitelerin fiyatlarını alacaktır. Xiaomi'nin ürünlerinde Xiaomi'nin sitesi, Apple'ın ürünlerinde Apple'ın sitesi, Samsung'un ürünlerinde Samsung'un sitesi. Eğer böyle olursa seçenekler iyice daralır. Ama eğer diyelim ki biz üçüncü parti siteden bir ürünü satın alacağız. Bunun parası bir şekilde bize iade edilecek. Bunun detayının açıklanması gerekiyor. Ama burada piyasa fiyatına de- ama burada piyasa fiyatının altı vurgulandığına göre Bana göre Samsung sitesindeki, Apple sitesindeki, Xiaomi sitesindeki resmi fiyatlar ele alınacak. Üçüncü parti sitedeki fiyatlar değerlendirilmeyecek. Bütün bunları bir kenara bıraktığımızda dokuz bin beş yüz T L'ye ne alınır? Redmi Note on S olabilir. Samsung'un A yirmi dört olabilir. Honor X dokuz A'yı dokuz bin beş yüz T L'nin altına bulabiliyorsanız olabilir. Birçok güzel cihazlar var. Zaten benim on bin T L altındaki en iyi telefonlar videom var. Oradaki telefonlara bakabilirsiniz. dokuz bin beş yüz T L kötü bir değer mi? Evet, bence kötü bir değer. Ya bunun yirmi bin T L falan olması gerekiyordu. Bu desteğin de çok daha fazla olması gerekiyordu. on beş bin yirmi bin T L arasında çok güzel cihazlar var. Ama yine de yedi bin beş yüz ile on bin T L arasında güzel cihazlar var. Güzel cihazların bulunabileceğini düşünüyorum. Tabii ki burada bize sitedeki fiyatları, yani orijinal sitedeki fiyatları mı kabul ediyorlar yoksa üçüncü parti satıcıların fiyatları da kabul ediliyor mu? Bunu açıklamaları gerekiyor. Bunun detayları ileride belli olur. Detaylar belli olduğunda bu işi tekrar konuşuruz. Daha fare doğurdu derler. Öyle bir şey oldu ama ya bu iş zaten Eylül iki bin yirmi ikiden beri kaşınıyordu ve sonuç ortada. Yapacak bir şey yok. Son olarak da iki tane daha haber verildi. Bunlardan birisi üniversite öğrencilerine herhangi bir operatörde operatör kısıtlaması yok. on iki ay boyunca ayda on gigabayt internet hediye edilecekmiş. Bir diğer haberde on sekiz yaş üstüne bir sene boyunca genç kart verilecekmiş. Müzelerde, sinemalarda, konserlerde vesairede indirimli veya ücretsiz bir şekilde giriş hakkı tanınacakmış. Bu üç habere de kısaca değinildi. Detayları, nasıl başvurulacağı bakanlık tarafından açıklanacaktır. Bekleyip göreceğiz. Bunların dışında benim söyleyebileceğim bir şey yok. Videonun sonuna geldik diyelim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.